Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan onuncu sınıf fizik ikinci dönem ikinci sınav örnek senaryo iki testi sorularını çözeceğiz. Buraya oynatma listesi linki koyuyorum biliyorsunuz. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm dönemlere ait tüm senaryoları arkadaşlar sırasıyla konu anlatımı detaylı bulabilirsiniz. Ayrıca sevgili arkadaşlar burada görmüş olduğunuz testlerin hem matematik hem fizik ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. onuncu sınıfı bitiren bir kişi T Y T'leri de çözebilir demektir. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki yarıçapları R ve iki R <clears throat> görüyorum görüyorum. Aynı merkezli küresel yüzeylerin merkezindeki ışık şiddeti I olan noktasal bir ışık kaynağı K L M küresel alanları şekildeki gibi aydınlatmaktadır. K L M yüzeylerine düşen ışık akıları sırasıyla fi K, fi L, fi M'dir. Buna göre fi K, fi L, fi M ışık akılarının nedenini açıklayarak karşılaştırınız. Şimdi sevgili arkadaşlar, yüzeye düşen e, dik e, ışık tanecikleri diyebiliriz buna. Bakın şöyle noktasal bir kaynaktan arkadaşlar, bu arkadaş üç yüz altmış derece hop her yöne böyle ışınlar gönderir. Tamam mı? Taneciklerin dağıldığını düşün. Sevgili arkadaşlar bu dağıldığında bakın böyle küresel bir e, şekil düşündüğümüzde bütün bu çeperlerine bu akılar gider. Ama ben bu arkadaşı doksan derecelik bir kısmını alsam, bakın sadece şu doksan derece kısmı şuraya kadar düşenini alsam ne derim buna? Bunun dörtte biri kadar derim değil mi? Fi'nin dörtte biri kadar gelir. Çünkü doksan derece dörtte biri. Bu altmış derecelik bir kısım olsaydı, hop şöyle mesela şurası altmış derece olsaydı ne diyecektim? altmış bölü üç yüz altmış kadarını olacak değil mi? Şu neden bir bölü dört? doksan bölü üç yüz altmış olduğu için. Ha, bu cepte. Peki bunu anladık. Açıyla doğru orantılı. Hocam peki başka neyle? Sevgili arkadaşlar bakın şuradaki çıkan gelen ışınları görüyor musun? Evet. Sevgili arkadaşlar bu arkadaş ha burada olmuş ha burada olmuş. Bunlar aynıdır. Bak buraya şu sayıları say. Kaç bin tane e, parçacık geldi. Sevgili arkadaşlar şu yüzeye düşen tanecik parçasıyla şu yüzeye düşen parçacıklar aynıdır. Dolayısıyla o zaman ne dedik? Açı ile doğru orantılı, doğru orantılı, hop, ama R ile orantılı değil.
Orantılı değil. Sebep olarak bunu yazaraktan altmış derece altmış derece eşit olduğu için sevgili arkadaşlar fi L ile fi M'nin aynı olduğunu, açı ile doğru orantılı olmasından mütevellit fi K'nın da en küçük olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Anlaştık mı? L ile M aynı, K'den büyükler. Okey tomento. Harika. iki numara. Arkadaşlar iki numarada da ışın düşürüp duracağız. Gölgeleri bulacağız. Karanlık bir ortamda özdeş noktası K ve L ışık kaynakları bir top yeterince uzun bir perdenin önüne yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan gölgeyi aşağıda verilen şekil üzerinde çiziniz. Tam ve yarım gölgeleri de belirtiniz. Şimdi en sondakinden gönderelim. Arkadaşlar ne yapacağız? Opak cismin e, kenarlarına ışın gönderiyorum. Bak buradan gönderdim düz bir ışın. Evet, bu arkadaş buraya geldi. Bu ne demek sevgili arkadaşlar? Şu K ışını şurayı aydınlatamadı demek. Değil mi? Diğer tarafları aydınlattı, burayı aydınlatamadı, burası karanlık. Peki L'den de durum ne arkadaşlar? Bakın L'de de hop L'den burayı gönderdim. Hop şurayı. L'de sevgili arkadaşlar burayı aydınlatamadı. Bak şu kısmı aydınlatamadı. Diğer tarafları aydınlattı. Yani buralar gölge. Ancak bakın sevgili arkadaşlar, şu ilk önce taradığım yeri K'de L'de aydınlatamadığı için tamamen karanlık burası. Ama şu kısmı, şuradaki e, yarım ay gibi duran kısmı da sevgili arkadaşlar K aydınlatamadı. Pardon. L aydınlatamadı ama K aydınlattı. İşte burası da bu yüzden arkadaşlar yarı gölge. Şuraya çizecek olursak biraz işte böyle minik bir ovalimsi bir şey olacak arkadaşlar. Biraz da abartarak çizelim. Heh. Şöyle. Şurası tam gölge olacak arkadaşlar. Şuralarda yarı gölge olacak. Şu kısım yarı gölge. Şurası da hop, tam gölge. Anlaştık değil mi bu konuda? Harika. Hafif ovalimsi olmasının sebebi ne? Merkezden olsaydı arkadaşlar, tam merkezden gelseydi oluşan gölge tam yuvarlak olurdu. Böyle açılı geldiğinde şöyle hafif yumurtayı anımsatacak şey hal alır. Çok önemli değil bu oval olması da. Sen böyle yuvarlak çizsen yeterli. Tamam mı? Harika. Üçle devam. A B C D gözüküyor. Eşit bölüm birim kare düzlemde saydam olmayan A B C D cisimleri ile bir düzlem aynı şekilde verilmiştir. Buna göre G noktasından bakan bir göz A B C D cisimlerinden hangilerinin görüntülerini görebilir? Harika. Sevgili arkadaşlar bunun için ne yapıyoruz? Ha bak çok iyi iki tane cisim vermişiz. İki metodu da göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle görüş alanını görüş alanını bir ee, belirleyelim değil mi? Görüş alanını belirlerken bak aynanın her iki ucuna ışın gönderiyorum. Buradan gönderdim, kendi üzerinden yayınladı.
E, yansıdı, geri geldi. Şimdi şu köşeye gönderiyorum. Köşe köşe değil. Şuradan bak üçe dört geliyor ya. Gönderdim. Değil mi sevgili arkadaşlar? Aynen. Hop. Şurayı aldım. Şimdi bu arkadaşın görüş alanı burası arkadaşlar. Burayı görüyor. Bunun ikinci bir metodu da var. Şimdi onu <clears throat> yapacağım. İki şekilde de iyi ki ikinci şekilde dedik ya. Arkadaşlar bunun ikinci metodu da şudur. G gözlemcisinin aynaya göre simetrini yani görüntüsünü alırız. bir, iki, üç. bir, iki, üç birim. Şuradadır bu G. Arkadaşlar bunu işte daha kolay yaparsın. İkisine bak şu köşelere gönderdin. Aslında geometrideki ikizkenar üçgenleri kullanıyorsun. Bir de buradan gönder. Evet. İşte bak burasıdır. Evet az önce aynısını yaptık zaten değil mi? Burasıdır arkadaşlar. Görüş alanımız bizim burasıdır. Peki buradan sevgili arkadaşlar gönül rahatlığıyla G'den bakan gözlemcisinin D'yi kesinlikle göremediğini söyleyebilirim değil mi? D'yi göremiyorum. A görebilir. Görebilir. Hangilerini görebilir? A'yı görür. B'yi görür. C'yi. Peki arkadaşlar burada bir de dikkat etmemiz gereken husus şudur. Bunlara bakarken bunları gördüğünde acaba A, B, C'ler birbirlerini kapatıyor mu? Ona bakarsın. C'nin şuraya al görüntüsünü. B'yi buraya al. A'yı da buraya al. Bak birbirlerini engelleyen bir durum değil. Arka arkaya olsalar da arkadaşlar gözlemciden çıkan e, ışınlar bunlar e, engel olacaktı. Onları göremezlerdik. Ama A, B, C'yi görmesinde herhangi bir mahsur yok. Ama D zaten görüş alanı dışında kaldı. Anlaştık. Güzel. D'yi de göremedik. Harika. dört numarayla devam edelim. Number four. Arkadaşlar number four geliyor. four, four, four. Şekildeki odak uzaklığı F olan çukur aynanın önündeki K L cisminin eşit birim kare gösterilmiştir. Buna göre cismin aynadaki görüntüsünün aşağıda verilen şekil üzerinde çiziniz. Şimdi sevgili arkadaşlar sen normalde bak ezbere de bazı ışınları biliyorsun ya, buradan da yapabilirsin. Dersin ki bak K ve L'leri ayrı ayrı yap. E K'nin zaten sevgili arkadaşlar görüntüsü merkezde, bak merkezde olduğu için merkezde aynı boyda olacak. Şurada olur değil mi? Burası K noktası olur. K üssü diyelim biz buna. Doğru mu? Doğru. L'de arkadaşlar bak bir, iki, üç. üç F'de olduğu için bir buçuk F'de yer alır. Ve görüntünün yarı boyunda olur. Burası iki ya. Hop yarı boyu şurada olur. Şu şekilde gözükür. L üssü de buradadır dersin. Ok burada olduğu için sevgili arkadaşlar bunu hop gönül rahatlığıyla şöyle gösterirsin.
Şimdi bak bu ezber kısmı arkadaşlar. Şimdi ezber bilenler böyledir. üç F'den gelen bir buçuk F'de olur. E, cismin görüntüsü, e, görüntüsü kendisinin yarısı kadar. Merkezde olan da merkezde olur. Aynı boyda. Ters. Tamam mı? Tamam. Yani bu. Eğer bunları bilmiyorsan sevgili arkadaşım bak çok kolay. Buradan paralel bu ışın gönder. Gönderdim. Hop sevgili arkadaşlar odaktan geçecek şekilde yansıt. Değil mi? Hop geldi. Şuradan geçti. Şimdi odaktan geçecek şekilde gönder. Paralel yansıt. Bak K burada çakıştı. K üssü burada yer alır. L'den gönderdiğinde sevgili arkadaşım yine F'den geçirecek şekilde yansıt. Buradan geldi. F'den e, F'den geçecek şekilde gönder. Hop bak tam bunun üzerinden geliyor. Görüyor musun? Yine K'nin gibi göndermiş oluyorsun. Hop bak bu da nerede kesişti burada. Burası da L üssü dersin. Tutar bu arkadaşı böyle çizersin. Yani sen ışınların nasıl gittiğini bilirsen, paralel gelenin odaktan, odaktan gelenin de paralel gittiğini bildiğin sürece senden kralı yok. Merkezden gelseydi de kendi üzerinden yansır derdik. Cepte mi cepte. Devam ediyoruz beş ile. Hatta beş ile devam etmeyi bırakın bir kenara, beş ile testi tamamlıyoruz. Son soru çünkü. Şekilde X ortamından Y ve Z ortamlarına gönderen I ışınlarının izlediği yollar görülmektedir. Ortamların kırılma indisleri sırasıyla N X, N Y, N Z olduğuna göre kırılma indislerinin nedenlerini açıklayarak karşılaştırınız. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bir I ortamından ışın sevgili Z ortamına geçememiş. Aynı şekilde bu X ortamından bu ışın Y'ye de geçememiş. Arkadaşlar bu ne zaman olur? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçi-, geçerken değil mi? Çünkü azdan çoka kesinlikle geçiyor arkadaşlar. Ama çok yoğun ortamdan az yoğun ortama e, ışınlar sınır açıları vardır. Ya sınır açısı olduğu için yüzeyden geçer ya da tam yansımaya uğrar. Güzel. Hatta neydi arkadaşlar? Normalden uzaklaşarak. Bak normalden o kadar uzaklaşmış ki normalden abartmış. Sınır açı çok abartmış. İçeri dönmüş. Yani buradan gönül rahatlığıyla N X'in N Y'den büyük, N X'in N Z'den de daha büyük olduğunu söylerim. Şimdi kritik nokta e, Z ile Y'yi kısa kıyaslayabilmek. Yani sevgili arkadaşlar şuradan da bir bakalım. Şimdi bak indisler farkına bak. İndisler farkı ne kadar çok olursa kırılma da arkadaşlar, kırılma e, miktarı diyelim adı biz ona. Miktarı da o kadar çok olur. Sevgili arkadaşlar şimdi bak bu arkadaş aynı açıyla gelmiş, aynı açıyla gelmiş. Burada bu kadar kırılmış, burada o kadar çok kırılmış ki geri dönmüş. Yani arkadaşlar X ile Y arasındaki fark çok çok daha fazla. Fark çok Buna da fark var diyelim. Fark o kadar değil yani. Fark az diyelim. Yani buradaki fark daha çok. Yani Y daha küçük. Yani N Z N Y'den büyük. E, N X de zaten hepsinden büyüktü. Neden N Y ile N Z'yi böyle yaptığımız anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Çünkü X ile Y arasındaki fark çok daha fazla. Çünkü kırılma miktarı çok çok daha fazla. Hemfikir miyiz bu konuda? Hemfikiriz hocam, sen söyleyeceksin mi olmayacak. Evet, harika. Sevgili arkadaşlar, testimizi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmak daha da serbesttir. Testin başında hatırlattım. Testleri tekrar göstereyim. Bunları da çözmek senin büyük hayrınadır. Bunları da sana şiddetle tavsiye ediyorum. Hepsinin de kanalımda matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri mevcuttur. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.